Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle BingX platformunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstüne yatırımlardır. Kesin yatırım sahası değildir dostlarım. Bugün BingX'e nasıl hesap açılır, ayrıca yeni kullanıcı ödüllerine ve arkadaşlar Kasım ayında SuperX Trade Şampiyonası etkinliği çıktı. Onu da sizlerle beraber göz atacağız dostlarım. Burası platformumuzun kayıt olma ekranı. Açıklama bırakacağım linkten gelip benim referansımla kayıt olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya gelip mail veya telefon numaranızı girip kayıt olabiliyorsunuz. Mail veya telefonunuzu girdikten sonra buraya gelip arkadaşlar şifrenizi girerek buradan da referans kodu kısmına, opsiyonel kısmına gelerek arkadaşlar dediğim gibi link bırakacağım. Linkten gelip benim referans kodumu girerseniz beni çok, çok mutlu edersiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra arkadaşlar daha önceden de bir hesabınız varsa giriş yap kısmına tıklayarak buraya gelip mail adresimize hemen hep birlikte girelim. Giriş yap dedim. Ayrıca QR kodu okutarak da arkadaşlar direkt hesabınıza rahatça giriş yapabilirsiniz. Hemen güvenlik kodumla girip arkadaşlar platformumuza giriş yapıp geliyorum. Hesabımıza giriş yaptığımızda direkt zaten SuperX Trade Şampiyonası ödülü karşımıza çıktı arkadaşlar. Bunu birazdan inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar BingX'i ben daha çok vadeli işlemler yaparken kullanıyorum dostlarım. Ayrıca size kendi bir tane fon veriyor. Bu fonu da arkadaşlar rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Vadeli işlemler kısmından birazdan da onu bir sonraki videolarımda göstereceğim sizlere. Burada copy trading işlemlerini arkadaşlar kullanıcıları takip eder işlemlerini kopyalayarak dostlarım burada ne kadarlık aylık ne kadar kazanç yaptığını da gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bu işlemleri kopyalayarak arkadaşlar copy trading etkinliklerine daha fazla kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben burada arkadaşlar vadeli işlemlerde bu platformu kullanıyorum. Şimdi yeni kullanıcı ödüllerine gelecek olursak 5000 dolara kadar varan ödülleri alın, sınırlı süre için geçerlidir diyor. Yeni kullanıcı gizemli kutu görevlerinde hesap oluşarak 30 dolara kadar ödülü kazanabiliyor musunuz? İlk yatırımda 500 dolara kadar varan ödül alabiliyor musunuz dostlarım? Ve ilk işlemlerinizde 500 dolara kadar ödüller alabilir misiniz? Yeni kullanıcı etkinliklerinde arkadaşlar ilk işinizi tamamladığınızda popüler coin airdrop'u ve zarar sigortası alın kısmında 100 dolar kazanabiliyor musunuz? Ve özel copy trade desteğinde arkadaşlar 100 dolarlık bir fon veriyorlar dostlarım. Bunun mantığı 100 dolara kadar yaptığınız işlemlerde sizin arkadaşlar zararınızı karşılıyor platform. Yeni kullanıcı görevlerinde arkadaşlar yatırım fırtınası birazdan zaten göstereceğim. Burada ödülleri gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca toplam para yatırma kısımlarında ve bütün işlemlerde arkadaşlar özel etkinliklerden, bonuslardan faydalanabiliyorsunuz dostlarım. Yeni başlayanlar için kılavuz ve soru cevap kısmını gelip buradan da ayrıca inceleyebilirsiniz. Yeni kullanıcı ödülleri arkadaşlar gelip bunları anlık olarak takip edebiliyorsunuz.
SuperX Trade Şampiyonası'nda kayıt olduğunuzda arkadaşlar 10 dolar üstüne gizemli kutudan gelip kutunuzu açabilirsiniz dostlarım. SuperX Trade Şampiyonası Kasım versiyonunda 500 bin dolara kadar arkadaşlar ödüller dağıtıyorlar. Etkinlik geri sayımı 10 günü kalmış durumda. 100 dolar ve üzeri hesap parasına sahip olun ve gizemli kutuyu açmak için etkinliğe kaydolun kısmından kayıt olarak arkadaşlar hesabınız 100 dolardan fazla olması gerekiyor. Gizemli kutuyu açarak ödülünüzü alabilirsiniz. Vadeli kar hesaplaması kısmında da, kar sıralaması kısmında da arkadaşlar burada kullanıcıları ve ettikleri karları gelip görüntüleyebilirsiniz. Etkinlik bilgileri kısmında vadeli kar sıralaması ödüllerinde kar miktar sıralamasına göre en iyi 10 kullanıcı aşağıdaki ödülleri kazanacakmış dostlarım. Top 1'de gördüğünüz gibi Ford Mustang, Top 2'de yurt dışı seyahati, Top 3'te de premium fotoğraf makinesi varmış dostlarım. Top 4 ve 5 20.000 dolar ödülünde ödül kazanıyormuş. Top 6 ile 10 arasında 10.000 dolarlık ödüller veriyorlarmış dostlarım. Etkinlik tarihi dediğim gibi 11'inde başladı arkadaşlar. 10 günlükte bir süresi kaldı tamamlanmasına. Notlar ve koşulları inceleyerek arkadaşlar siz de bu ödüllere, etkinliğe katılabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün yeni kullanıcı ödüllerini ve SuperX Trade Şampiyonası bugün sizlerle inceledik. Buradan girip dediğim gibi ben BingX'i vadeli işlemlerde kullanıyorum dostlarım. Vadeli işlemler için hem güzel hem de yeni kullanıcıları arkadaşlar dediğim gibi ilk işlemlerini özel copy trade desteği veriyorlar. 100 dolara kadar olan sizin desteğinizi, zararınızı karşılıyorlar dostlarım. Ve yatırdığınız her işlemde, yaptığınız her işlemde arkadaşlar hem deneme fonu alabiliyorsunuz hem de arkadaşlar özel bonuslardan da daha fazla para kazanabiliyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.